Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı niyet edip kapattım. Sizler de dileğinizi tutup niyet edebilirsiniz. Fincanımı açmadan önce yeni gelen fallardan haberdar olma, olabilmeniz için kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapıp ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Fincanınızda o kadar e, sıkıntınızı içinize gömmüşsünüz ki o kadar biriktirmişsiniz. Bir anda böyle e, sanki sıkıntıdan böyle içiniz böyle e, patlayacak gibi olmuş. Ama bu sıkıntılar çok uzun sürmeyecek. Çünkü e, haneye ay doğacak ve bu sıkıntıların biraz da olsa, yavaş yavaş da olsa yok olacak. Laflara kızmışsınız. Size vaatte bulunmuş, yapılmamış sözlere kızmışsınız. Baya baya bir karışıklıklar içerisindesiniz ama e, her şey netleşecek hayatınızda. Daha iyi olacak gözüküyor. Çünkü e, güzel gelişmeler, güzel ferahlı olaylar sizi bekliyor gözüküyor. Özellikle ve özellikle tertemiz iki vade sonra güzel bir haber alacaksınız. Bu haber size o kadar iyi gelecek ki pırıl pırıl oluyorsunuz. M harfiyle ilgili bir kişi sıkıntıya kalmış, iki kişinin arasında kalmış. Böyle bir haber alacaksınız. İsminin herhangi bir yerinde M harfi. Sıkıntıdayken siz yetişiyorsunuz, onu feraha kavuşturuyorsunuz. Bir şekilde maddi manevi bilemiyorum ama destek yapacaksınız bu kişiye. Çünkü değer verdiğiniz kişi, ama şunu söyleyeyim, bayağı bir sıkılmış, bayağı bir sıkışmış. Siz de ona destek vereceksiniz ve onun duasını alacaksınız. Ve sizin o kadar güzel işiniz atkına gidecek ki durgunlaşmış ama yavaş yavaş hareket kazanıyor ve açılıyor. Nasipleriniz açılıyor. Anahtarınız var. Tertemiz anahtarla ilgili konuşmalar var. Bu konuşmalar temize dönecek ve ferahlayacaksınız. Ve kafanıza taktığınız gibi sıkılmayacaksınız. Çünkü rahata çıkacaksınız. Özellikle ve özellikle içinizde, kalbinizde geçen bir tane dileğiniz var. Bu dileğiniz olmasına çok az bir zaman kalmış. Vadesi bile yok. Yakın bir zamanda çok güzel bir dileğiniz olacak. Siz de buna çok sevineceksiniz. O kadar mutlu olacaksınız ki sıkıntınızın bir parçasını yok ediyorsunuz resmen. O kadar ki feraha çıkıyorsunuz. Uçak yolculuğuyla bir kişi gelecek. Haber alacaksınız. O kişiyle bir şekilde görüşme yapacaksınız. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi. Sıkıntısı, sorunsuz güzel bir gün yaşayacaksınız o kişiyle. Ve tertemiz olacaksınız. Kumral, uzun boylu, Fiziği düzgün bir kişi e, haber gönderiyor. İki vade sonra iki kişi bir oluyorsunuz. O kişiyi de alıp üç kişi oluyorsunuz ve güzel zaman geçireceksiniz. Ve sanki nasiple ilgili konuşmalar olacak ve bu da sizi çok çok rahatlatacak gözüküyor. Çünkü ortamdan sıkılmışsınız. Kendinizi dışarıya atacaksınız. Ve e, bu sıkıntılarınız da çok uzun sürmeyecek gözüküyor. Üç parça halinde temiz temiz e, paralarınız gelecek. Maddi sıkıntınızı bir kenara atıp manevi sıkıntılarınızla uğraşacaksınız. Çünkü manevi sıkıntılarınız biraz daha sanki ağır basıyor. Ama bunu da çözüm yolu bulacaksınız. Özellikle e, çok güzel, çok da nasipli bir döneme giriyorsunuz. Aşk hayatınızla ilgili çok güzel gelişmeler var. Ee, geçmiş döneminizde sıkılmışsınız, sıkıntılar varmış. Ama bu sıkıntıları atacaksınız. Çünkü aşk hayatınızla ilgili gelişmeler olacak. Yalnız bir tane düşmanınız var. O, o kadar büyük bir yılan ki anakonda resmen. Bu kimse güçlü biri, çok güçlü. Siz bununla mücadele ediyorsunuz. Tek başınıza mücadele edemeyeceksiniz. Destek alacaksınız ve destekle beraber bu kişiyle baş gelmeye çalışıyorsunuz. Bu kişi o kadar e, büyük ki, o kadar güçlü ki onunla uğraşmanız baya baya bir zaman alacak. E, hemen onu knockout yapamayacaksınız. Daha da mücadele ediyorsunuz ve mücadelenizden de pes etmiyorsunuz. Çünkü öyle bir yapınız var ki kesinlikle pes etmeyene kadar devam. Gücünüz yettiğine kadar devam ve o kadar ki e, hayat mücadelenizde zorluklarla savaşmaya hazırsınız ve mücadele veriyorsunuz ve bu mücadelenin sonunda da kazanacaksınız. Biraz daha devam edin, biraz daha sıkıntılara katlanın ama düze çıkacaksınız, aydınlığa çıkacaksınız gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi kocaman bir anakonda sarmış bir tarafı. Ama bu sıkıntılar da geçici. Çünkü komple beyazlamış bir şekilde gözüküyor. Ve e, çok da mutlu olacaksın. Özellikle partnerin var mı yok mu onu bilemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Karşındaki insan, partnerin olacak kişi ya da olmuş kişi, onunla birlikte çok güzel başarılar elde edeceksiniz. Çok güzel de mutlu günler yaşayacaksınız gözüküyor. O kadar ki ikiniz birlikte muradınız oluyor, ata biniyorsunuz gözüküyor. Bunun da anlamı muradınızın, dileğinizin gerçekleşmesi ve sizi sıkıntıdan alıp feraha götürmesi anlamına geliyor. Ve çok çok da güzel.
Çok çok da e, temiz zamanlar geçireceğiniz anlamına geliyor. O yüzden de hiç endişelenmeyin. Aşk hayatınız o kadar güzel, güzel olacak ki, çünkü güçleriniz, hisleriniz birbirinize çok bağlı, derinden. Ve ikiniz de birbirinize çok çok değer veriyorsunuz. Ve bu değerleriniz de devam edecek. Ve çok da güzel sürecek gözüküyor. Size aydınlık verecek, sıkıntınızı alıp götürecek. Sıkıldığınız zaman yüksek bir yere, aydınlık bir yere geçip de böyle derin bir nefes alasınız geliyor. Ve yapıyorsunuz da bunu. Çok da iyi yapıyorsunuz çünkü bütün sıkıntılar içe içe çok kötü. Çok içinize yığıyorsunuz sıkıntıları, içinizde yaşıyorsunuz. Çok fazla dışınıza vermiyorsunuz. Ama e, atlatacaksınız bunları. O kadar güzel olacaksınız ki mecazi anlamda pırıl pırıl oluyorsunuz ve e, hayat mücadelenizi çok da güzel devam ediyorsunuz gözüküyor. Çok derinden dua etmişsiniz. Üç vadeye kadar çok temiz, e, güzel bir olayınız olacak. Resmi bir kurumda güzel haberiniz var. Bu haber sizi bayağı bir rahatlatacak gözüküyor. Çünkü sanki bu haberi ya bekliyorsunuz ya da e, çok istiyorsunuz. Çünkü o kadar temiz olacaksınız ki bu haber geldikten sonra ferahlamalar yaşayacaksınız. İki kişiye sinir olmuşsunuz yalnız. Bir şey de diyememişsiniz, içinize atmışsınız. Ama sinir olmuşsunuz. Sinir olmayla da haklısınız. Çünkü o iki insan da hiç, özellikle bir tanesi çok kötü niyetli. Simsiyah çıkmış çünkü. Kısa boylu, esmer biri bu kimse. Bu size maddi konuda bir zarara uğratmayı düşünüyor. Uğratacak da sanki ama siz bunu e, zekanızla bir şekilde onu e, izin vermeyeceksiniz. Engel olacaksınız. Çünkü zarara uğratmak isteyeceğini anlayacaksınız. O yüzden de engel olacaksınız ve e, başaracaksınız, başarılı olacaksınız. İki esmer, e, fiziği düzgün, biri bayan, biri erkek. Artı siz, üç kişi e, güzel bir e, noktaya adım atacaksınız. Güzel bir yeniliğe adım atacaksınız. Bu adım size çok bereketli ve çok karlı gelecek. Ve inanın ki e, kök, dal, budak salıp böyle genişleyeceksiniz, yükseleceksiniz. Çoğalacaksınız. Yani e, küçük küçük yatırımlarınızı ya da küçük küçük birikimlerinizi çok güzel değerlendirip ve onun e, bereketini göreceksiniz ileriki zamanlarda. Özellikle iki tane ayrı ayrı sıkıntınız var. İçinizde yaşıyorsunuz. Kesinlikle dışınıza vermiyorsunuz bu sıkıntıları. Ama bu sıkıntılar size bayağı bir yıpratıyor gözüküyor. O yüzden de biriyle paylaşın ki rahatlayın.
Bu şekilde çıkmış çünkü içinizi bayağı bir e, sıkmış gözüküyor. Göz var, kocaman bir göz var. Ama nazarlar gelip geçici. O yüzden çok fazla takmayın. Bir iki gün sürüyor, ondan sonra yok olup gidiyor. Böyle bir görüntü, e, sıkıntı var, baş ağrınız var. E, ve e, karın bölgenizde birazcık rahatsızlık görüyorum. Bu da aşılmayacak bir rahatsızlık değil tabii ki. Endişelenmeyin. Ama şunu söyleyeyim, çok fazla kafanıza takmayın. Bu size daha çok rahatsızlık veriyor. Baş ağrınızın sebebi çünkü stres. Çok fazla strese girmeyin. Bir tane temiz surat görüyorum. Bu kişiye çok değer veriyorsunuz. Güzel bir suratı var. Erkek olur, bayan olur onu bilemiyorum ama tertemiz, ee, mahzun bir suratı var. Bu kişiyle ilgili çok güzel bir gelişme alacaksınız. Haber, haber alacaksınız üç vade sonra ve çok rahatlayacaksınız. Çünkü bu kişinin temiz, temiz olduğunu, yükselme yaşadığını, güzel bir olayın yaşadığını haberini alacaksınız. Bu da sizi de mutlu edecek. Çünkü değer verdiğiniz bir kişi bu kimse. O yüzden de ee, çok sevineceksiniz onun adına. Güzel bir kalabalığınız var. Güzel bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Ve çok da güzel olacak ve güzel de geçecek tertemiz bir şekilde. Siz şu anda çok sıkılıyorsunuz ama bu sıkıntınızı mücadele vererekten, savaş vererekten e, yok edeceksiniz. Öyle bir döneme geçeceksiniz ki, nasipli bir döneme geçeceksiniz. Artık o sizi çok böyle kasan, sizi çok derinden üzen sıkıntıları yok ediyorsunuz hayatınızdan. Ve kendinizle ilgili çok güzel adımlar var, gelişmeler var. Bu gelişmeler de sizi çok mutlu edecek gözüküyor. Mücadelenin sonucunda çok başarıya ulaşacaksınız ve maddi manevi e, güzellikler sizi bekliyor gözüküyor. Yakın zamanda hem de beş vade sonra bütün sıkıntılarınızı yok ediyorsunuz. Yok etme fırsatı e, bulacaksınız ve kafanızda geçen hayalinizi, yapmak istediklerinizi tek tek yapma fırsatı bulacaksınız ve çok mutlu olacaksınız gözüküyor. Sıkıntılar çünkü geçici. Bir de yol var ama yola biraz zaman var. Hatta ve hatta vadesi bile çıkmamış yolun. Çünkü epey bir zamanı var gibi gözüküyor. Ama açık temiz yol. Ferahlı yol. O yüzden de e, çok fazla şey yapamıyorum ama daha zamanı var onun. O şekilde çıkmış. Özellikle fincanınızın alt tabağına geçiyorum. Dışa dönük gözyaşı var. Dıştan bir haber alıyorsunuz. Bu haber üç kişiyle ilgili ya da üç ayrı şeyle ilgili, onu bilemiyorum ama üç parça insan çıkmış, üç kişi çıkmış. Hem de üç tane de sıkıntı çıkmış.
Bu kişiler e, nasıl desem, başları bayağı bir sıkılmış, sıkıntını atlattıktan sonra size haber verecekler. Sizi etkileyecek olan insanlar temize çıkacaklar, ondan sonra haberiniz olacak. Onların temize çıkmaları sizi çok mutlu edecek gözüküyor. O kadar ki tertemiz oluyorsunuz. Yol çıkmış, ya yoldan gelecek var ya siz gideceksiniz. Bu yolu, yolu gelip gitmeleri hep karıştırırım. <laughs> O yüzden de yol çıkmış, temiz açık yol çıkmış. Ama bir de hasta çıkmış. Bu hastanın durumu da bayağı bir vahim görünüyor. Sanki o hastayı ziyarete mi gideceksiniz? Ya da duyup da biraz hüzünlenip böyle gözyaşı dökeceksiniz. Ama şunu söyleyeyim. Bu neyse temize dönecek. İsmin içerisinde A harfiyle ilgili güzel bir haber alacaksınız ve çok rahatlayacaksınız. Çünkü bu A harfi sizi bayağı bir etkiliyor gözüküyor. Bir erkek suratı görüyorum. Yaşlı bir erkek üzülüyor. Üzüntüsü var, sıkıntısı var. Siz de onun sıkıntısını, üzüntüsünü paylaşıyorsunuz. Ve bayağı bir etkilenmişsiniz. Ama o kişi temize dönecek. Tertemiz olacak, pırıl pırıl olacak. O yüzden hiç endişelenmeyin. Çünkü siyahlıklar gitmiş. Beyazlıklar daha çok yoğunlukta fincanın alt tabağında. Ve kafanıza taktığınız e, maddi konuda bir ödentiniz mi var? Ödeyeceğiniz mi var? Bunu takmışsınız ama e, bunu yapacaksınız. Başaracaksınız. Ödeyeceksiniz. Yani öyle bir imkanlar doğacak size. İki kişinin desteğiyle ve çok çok da rahat edeceksiniz. O yüzden hiç kafanıza takmayın. Çünkü sıkıntılarınızdan arınacaksınız gözüküyor. Ve mutlu olacaksınız. Umarım her şey güzel gönlünüzce olsun ki fincanınıza da bu yansımış. Ve dileğiniz de çok güzel çıkmış. Dileğinize bir yılan engel olmasa çok güzel gidecek. Bir kişi engel sanki, o kişiyi ikna edebilirsiniz diye dileğiniz çok güzel olacak. Tertemiz olacak. Bir kişinin desteğiyle o kişiyi bir şekilde ikna ediyorsunuz ve dileğiniz de gerçekleşiyor ve çok çok da seviniyorsunuz. Bu seferki yorumum da bu kadar. Umarım sizi yorumlarımla tatmin edebilmişimdir. Bugünkü fal serimizin sonuna geldim. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.